Evet arkadaşlar, dayım oğlu Hamit'le beraber e, çok ağaç çıktık. Bir pınarı geçtik. Şimdi daha yukarılarda otantik bir e, yer, bölgeye geldik. Bu bölgede e, çok eski yapı bir ev var. Kameraman arkadaşım bizi takip etsin lütfen. Yeni tanıştık arkadaşım. İsmi ne kardeşim?
Yiğit Cabbar.
Çok otantik eski bir ev. E, bakımsızdan biraz şey olmuş galiba, eskimiş, bir yaşam var mı bilmiyoruz ama
Burası Çağlar amcagilin evi.
e, çok şu kapılar, şu ağaçlar.
Eski.
Cabbar şöyle bak hadi. Şu üstteki kapıyı çeker misin? Çok güzel. Yerler tahta, orijinal. Cabbar'cığım gel. Kapı tamamen el yapımı. Çok hoş. Tahtaya dokunmak, ahşaba dokunmak benim için bir zevk, bir hobi. Ahşabı çok seviyorum bakın arkadaşlar. Cabbar'cığım şu yakından alır mısın şuraları? Bak e, şu işler el el keserle yapılmış, yontulmuş arkadaşlar. O zamanki şartlarda her şey keserle bakın. Taka, burası da balkonu. Cabbar kardeşim sen burada mı oturuyorsun?
Hı hı.
Evet, tanıştığıma sevindim. Cabbar'cığım şöyle bir yavaş yavaş manzaramızı al. Şu şuraya bakın arkadaşlar. Burada yatmak, burada yaşamak kadar zevkli bir şey yok. Evet.
Orası aslında cam. Hmm, cam mantığında yapılıyor orası.
Evet.
Or Hı hı.
Şurası şey, panjur. Panjur şey. Evet, çok güzel. Evet. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Çokak'tan daha yukarılara çıktığımız zaman sanki bir Karadeniz e, köyündeyiz gibi. Evler dağın eteklerinde, ara ara bahçeler arasında arkadaşlar. Sadece rüzgarın sesi, doğanın sesi. Esen rüzgarın şiddeti yapraklara değince güzel bir melodi çıkartıyor arkadaşlar. Güneş sıcak olsa da ağacın gölgesi de üşüyoruz adeta.
Bir müzik gibi. Ruhumuzu tedavi eden bir ses.